Yeniden birlikteyiz. Ege Finans devam ediyor sevgili seyirciler. Günlerden Perşembe ve Mali Müşavir Burak Oğuz'la birlikteyiz. Günaydın, hoş geldiniz.
Günaydın, hoş bulduk. İyi yayınlar.
Teşekkürler. Yine bugün izleyicilerimizle paylaşacağımız önemli detaylar var.
Evet.
Birçok detay var aslına bakarsak. Nelerden bahsedeceğiz bugün? Kabaca hem onları aktaralım hem de tek tek ayrıntılarına girmeye çalışalım tabii ki.
Evet, gündemi değerlendirelim dediğin gibi. Öncelikli olarak bugünkü resmi gazetede yayınlanan bir Bakanlar Kurulu kararı vardı. İzmir'i ilgilendirdiği için bazı sektörleri, özellikle inşaat sektörünü bunu belirtmek istiyorum burada.
Hı hı.
Karabağlar bölgesindeki Osman Aksünger, Aşık Veysel ve Aydın Mahallesi, Buca'da da Seyhan Mahallesi, buraları riskli alan olarak ilan edildi. Bunların sınırları belirlendi. Bildiğin üzere kentsel dönüşüm ve riskli alanların belirlenmesi son derece önemli. İzmir'de de bu alanda ciddi çalışmalar var.
Evet.
İşte Bayraklı bölgesi olmak üzere Narlıdere'de bu konuda Narlıdere Belediyesi yetki aldı ve ciddi çalışmalar yapıyor. Bu kapsamda da Karabağlar ve Buca'da da riskli alanların sınırları belirlendi. Önümüzdeki günlerde herhalde kentsel dönüşüm kapsamında burada çeşitli çalışmalar yapılacaktır veya ikinci aşamada bunlar değerlendirilecektir.
Çalışmalar başlayacaktır.
Yine bölgemizi ilgilendiren dün itibariyle bir karar daha vardı resmi gazetede yayınlanan. Biliyorsun Yarımada bir doğal sit, yani Seferihisar'a, Urla'ya baktığın zaman etrafında Çeşme keza öyle, denizleriyle, doğal alanlarıyla, ormanıyla bir doğal sit ortamı oluşturuyor.
Hı hı. Hı hı.
Burada yenilenebilir enerjiyi biz her zaman tasvip ediyoruz, destekliyoruz. Ancak bunu yapılırken çevreye zarar verilmemesi, oradaki yaşayan halkların rahatsız edilmemesi ve sağlığa son derece önem veriyoruz. Bu bağlamda da her ne kadar bir takım polemiklere neden olsa da özellikle Urla ve Seferihisar'da yeni rüzgar enerjisiyle ilgili projeler içi kapsamında bazı acil kamulaştırma alanları ilan edildi.
Önem veriliyor. Hı hı.
Urla'da özellikle Naipli Mahallesi bu konuda Bakanlar Kurulu kararıyla gündeme geldi. İşte 309 ada 20 parsel, 688 ada 35-36 parsel ve 690 ada 7-10 parsel.
Hı hı.
Yani ben Urla'da olduğum için bunu özellikle belirtiyorum. Keza hemen yanı başımızda Seferihisar var. Seferihisar'da da Düzce Köyü ve Turgutlu Köyü'nde de bu alanda kamulaştırmalar yapıldı.
Kamulaştırmalar.
Yani önümüzdeki günlerde demek ki bu bahsetmiş olduğumuz alanlarda rüzgar pervanelerini göreceğiz.
Enerji santralleri diyebiliriz yani.
Zaten Urla'dan itibaren çıktığın zaman görüyorsun her tarafta, yani şeye doğru, Çeşme'ye doğru da Alaçatı taraflarında da rüzgar enerjisiyle ilgili ciddi yatırımlar var bu alanda. Fakat yani tekrar vurgulamak istiyorum, yani çevre bizim olmazsa olmazımız. Muhakkak ki çevreye duyarlı olmamız gerekiyor. Ve bu tür projelerde, bu tür izinlerde çevreye duyarlılığın ön planda olması gerekiyor.
Hı hı.
Ve özellikle oradaki halkın, yaşayan halkın bundan rahatsızlık duymaması, sağlık ve ortamının koşullarının son derece yerinde tespit edilmesi gerekiyor.
Duymaması, evet.
Bu bağlamda da hem Urla hem Seferihisar halkını yakından ilgilendiren bu gelişmeyi de buradan paylaşmak istedim.
Evet.
Yine bir önemli gelişme dünkü resmi gazetede vardı. K ödemeleriyle ilgili liste tekrar güncellendi. Hani bugüne kadar müracaat edip de alanlar varsa veya işte ben almam gerektiği halde alamadım diyenler varsa tekrar ködemeleri.com adresinden www.ködemeleri.com adresine girerek buradan TC kimlik numarasıyla kendi şeylerin haklarını mevcut mu değil mi tekrar sorgulatabilirler.
Hı hı.
Bu kapsamda varsa izleyicilerimizden K ödemesi almayanlar veya tereddütlü olanlar tekrar hemen internetleri başından bunu kontrol edebilirler.
Kontrol edebilirler.
Bunu da uyarmış olalım buradan, hatırlatmış olalım.
Hı hı.
Yine geçtiğimiz günlerde bir düzenleme vardı. Kısa süreli bir polemiğe neden oldu. Özellikle ÖTV'de yeni bir düzenleme yapıldı. İşte uçak yakıtlarında, jet yakıtlarında ÖTV'deki artış işte litresinde 2.5 lira gibi bir ÖTV gündeme geldi.
Hı hı.
Uçak yakıtları, jet yakıtları ve jet yakıtı kapsamındaki yakıtlar şeklinde.
Yakıtlar şeklinde.
Tabi bu hemen acaba uçak biletleri zamlanacak mı şeklinde algılandı.
Algılandı.
Böyle bir anında bir tepki verildi. Çünkü biliyorsun şu anda herkes hassas. Hani zam dediğimiz zaman milletin tüyleri diken diken oluyor.
Hı hı.
Özellikle benzin zamları, akaryakıt zamları. Bunlar artık değinmeyeceğim. Her hafta değine değine. Yani biz de bıktık. İzleyicilerimiz de artık alışmışlardır. O yüzden ama ÖTV'deki zamlar önemli çünkü ulaşım son derece önemli. Uçak taşımacılığında da, havayolu taşımacılığında da ciddi bir yolcu kapasitesi var.
Hı hı.
İşte Türk, neyse buradan isim vermeyelim artık. Çeşitli şirketler, birçok havayolu rekabet yapıyor ve bu da vatandaşa yarıyor.
Birçok havayolu şirketi var, evet. Hı hı.
Tabii böyle buradaki bir ÖTV'deki ayarlama herkesin direkt gözlerini bu alana çevirdi. Fakat her zaman diyoruz yani düzenlemeler yapılırken, mevzuattaki düzenlemeler yapılırken lütfen polemiğe sebep vermeyecek şekilde net ifadelerle, herkesin çok rahatlıkla anlayabileceği ifadelerle bu yasal düzenlemelerin yapılması gerektiği. Çünkü okuduğunuz zaman ilk etapta birinci kısımda okuyorsunuz işte ÖTV oranı litrede 2.5 lira olarak arttırıldı vesaire, bildirim zorunluluğu geldi. Daha sonrasında da işte sıfır olarak uygulanacaktır vesaire gibi veya orada bir kavram kargaşası, acaba bu mu uygulanacak, bu mu uygulanacak diye.
Uygulanacak.
Nitekim daha sonrasında bir takım açıklamalar yapıldı.
Hı hı.
Bunun ÖTV artışı olmadığı fakat ÖTV ile ilgili bildirim yükümlülüğü şeklinde olduğu. Çünkü ÖTV'den kaynaklı olarak bir takım mahsuplaşmalar oluyor ve burada da ciddi kaçaklar var.
Evet.
Tabii bu tebliğde çok detaylı şeyler var. Farklı alanları ilgilendiren konular da var. Ama özellikle uçak yakıtı ve mesela İzmir olarak, Urla olarak, işte Seferihisar, Çeşme olarak baktığımız zaman bir yarımada olarak ciddi burada da balıkçı tekneleri, süper lüks yatlar, gemiler mevcut.
Hı hı.
Bunları teslimlerinde de hala şeylerde ne derler, deniz araçlarının teslimlerde ÖTV %0 olarak uygulanacak.
Sıfır olarak uygulanacak.
Şimdi burada şunu da bir vurgulamamız lazım.
Sıfır ÖTV, yani denizciliği teşvik etmek için bir destek olmak amacıyla uygulanıyor.
Hı hı.
Ancak burada da ciddi kaçaklar var. Nedir? İşte siz deniz taşıtınızda bunu alıyorsunuz, yakıtı. Fakat deniz taşıtınızda kullanmıyorsunuz. Bunun dışında diğer taraflarda kullanıyorsunuz. Bunların takibinin iyi yapılması gerekiyor. Bu kapsamda da denetimler önümüzdeki günlerde muhakkak ki sıkılaşacak.
Sıkılaşacak.
Ancak ben şunu da vurgulamak istiyorum. Hani küçük balıkçı tekneleri hariç, yani balıkçılar dediğiniz zaman zaten hani 8-10 metrelik bir teknesi var.
Hı hı.
Onunla zor şartlarda denize açıyorlar. Yağmur, çamur demeden balık yakalayıp belli şartlarda, belirli imkanlarla bunlardan geçimini sağlamaya çalışıyorlar.
Hı hı.
Bunun dışında bir de hani süper lüks yatlar var. Keyfi olarak kullanılan. Tabii ki bu yat sektörü de çok farklı bir sektör. Lüks tüketim sektörüne giriyor.
Evet.
Baktığınız zaman milyon dolarlarla ifade edilebilen yatlar var. Yani 3-5 milyondan 8-10 milyon dolarlara varıncaya kadar ciddi rakamlar var.
Tekneler var, evet.
Bunlarda da aynı şekilde sıfır olarak uygulanır ÖTV.
Hı hı.
Şimdi bir tarafta bunlar var. Burayı teşvik ediyorsunuz. Fakat diğer tarafta da mesela ben Urlalı olarak değerlendirdiğim zaman Urla'da bir tarım bölgesi.
Tarım.
Ciddi şekilde işte kuşlarınızdan tutun Urla'nın etrafı tarımla uğraşıyorlar. Eskiden işte tütüncülük vardı. Tahıl dikiliyordu, buğday dikiliyordu. Bunlar yok. Şu anda birazcık seracılığa yönelildi. Hayvancılık zaten karın doyurmuyor. Ciddi zor şartlarda yapılıyor.
Hı hı.
Burada tarımda kullanılan traktörlerin mazotu var.
Hı hı.
Yani siz ne derler süper bir son model arabaya aldığınız mazotu aynı fiyatta şeyden alıyorsunuz. Traktörünüze de almak durumunda kalıyorsunuz.
Traktörünüzde de almak zorundasınız.
Diğer taraftan da süper lüks yatlarda sıfır ÖTV'li yakıt tüketimi yapıyorsunuz. Dolayısıyla özellikle çiftçi kayıt sistemine kaydolmuş çiftçilerin elbette bir takım teşvikler alıyorlar ama özellikle bu mazot teşviğinin daha uygun şartlarda onların maliyetlerini düşürecek şekilde olması lazım. Aksi durumda zaten maliyetler yüksek, gübre fiyatları yüksek, işçilik maliyetleri yüksek, yövmiyeler yüksek. Pazara götürdüğünüz zaman pazarda para etmiyor ürününüz. Kaldı ki aradaki toptancı ciddi para kazanıyor.
Payı var, evet.
Burada çiftçiler mağdur durumda. Dolayısıyla bu düzenlemeler yapılırken süper lüks yatlarda teşvikler yapıyorsanız, sıfır ÖTV'li yakıt veriyorsanız muhakkak ki kontrol mekanizmasını, burada tabii ki bunu özellikle vurguluyorum, altını çizerek söylüyorum. Kontrol ve denetim mekanizmasını sağlıklı işletmek kaydıyla tarım sektöründeki özellikle traktörlerin mazotlarının da bir şekilde sübvanse edilmesi veya aynı şartlarda yakıt alması, mazot, dizel yakıt alması sağlanması gerekir diye düşünüyorum.
Sübvanse edilmesi. Evet.
Evet.
Doğru. Önemli noktalardan bir tanesiydi bu.
Evet.
Evet.
Bir diğer konumuz da yine gündeme gelmişti. Özellikle inşaat sektörünü yakından ilgilendiriyor. Yani inşaat sektörü çarpık yapılaşma ve yapılardaki sağlıksız şeyler ne derler, sağlıksız ve kalitesiz inşaatlar insan hayatını tehdit ediyor. İzmir'de bir deprem bölgesi. Bununla ilgili birçok çalışmalar yapılıyor, senaryolar üretiliyor. Kaldı ki kentsel dönüşüm çerçevesinde birçok yerde yeniden yapılaşma olacak. Bunları sıkı denetim almak adına, sıkı denetim altına almak adına Çevre ve Şehircilik Bakanlığı önümüzdeki günlerde yeni denetçiler oluşturacak. Bunlar adeta bir zabıta memuru gibi çalışacak ve son derece yetkilendirilmiş olarak piyasaya çıkacaklar. Bir inşaatla ilgili olarak ruhsatlandırmasından, imarından tutun da bu inşaata konu hangi işlemler varsa işte projelendiricisi, mimarı, orada çalışan ustası, müteahhiti ve diğerleri olmak üzere bunların denetimleri, kontrolleri, yasal mevzuatlara uyup uymadığı, şartları sağlayıp sağlamadıkları ile ilgili sıkı denetimler yapacaklar ve bunlarla ilgili uymadıkları takdirde inşaatın yıkımı da dahil olmak üzere, yani bu da önemli, inşaatın yıkımına dahil olmak üzere adli para cezaları ve bu tür cezalar verebilecekler.
Yıkımı da dahil olmak üzere.
Son derece yetkilendirilmiş olarak piyasaya çıkacaklar. Tabii bu da yerinde ve doğru bir şey, ne derler, uygulama. Çünkü inşaatlardaki o kalite insan hayatı bir deprem bölgesi olarak, İzmirli olarak yani son derece önemli.